Hadi gidelim. Koru beni cesur.
İyi günler.
O burada zor abla, zor zor.
Müşteri geldi evladım, biraz ilgilensen diyorum. Unutma ki bu dükkan bizim gibi müşteriler sayesinde ayakta duruyor.
Ya abla bir doktorlar izliyoruz, izletmedin, bir gerdin beni, operasyondayım şu an ya.
Ya sen bana şu sucuktan... Aa! Ay benim gördüğümü sen de görüyor musun evladım?
Senin kızı götürüyorlar.
Terbiyesiz. Ee, ben sizi yakaladım. Ben sizi yakaladım. E ben seni gebertmez miyim? Ben malımı sirkemi kimseye yedirmem. Yedirmem.
Güzel de paratıyor çocuk bak.
Bu da kaçtı senin yüzünden. Kocam kaçıncı koca ya? Uf!
Sen ne koca delisi çıktın be.
Lan bir doktorlar izliyoruz şurada, izletmediniz be. Allah'tan yarın bir altı yüz dakika daha var, izleyeceğiz.